Ekmek kavgası. Çilesini çekmediysen hayatın, anlayamazsın emekçiyi. Doğarken geldiysen altın sırma kundakla, nereden bileceksin onun çektiklerini? Kaderle inatlaşmadır ekmek kavgası. Yılmamaktır zorluklara. Bitmeyen kavgadır yaşamla. Evladına harçlık veremediğin gün bile pes etmemektir. Umuda sarılmaktır. Dini, dili, ırkı yoktur ekmek kavgasının. Özgürlük kavgası gibi. Uğruna savaşmadıysan bir gün bile anlayamazsın özgürlüğün de kıymetini. Her şeyi önünde buldun sen. Ekmeği de, özgürlüğü de. Çocuğa zamansız alınmış oyuncak gibi. Emeğin yoktu, korumadın, anlayamadın değerini. Birileri çıktı, inançları sömürdü, zenginleştikçe zenginleşti. Efendinizim dedi, sofrada ne varsa yedi. Kırıntıları size verdi. E, her şeyin sonu var elbet. Deniz tükendi. Kırıntı bile veremez hale gelince efendi, alın terinin de, özgürlüğünün de değeri bilindi. Nefret gitti, memleketime sevgi dolu bahar geldi.